İnsan kemikleri düşündüğünüzden çok daha güçlüdür. Evet, doğru duydunuz. Bir insanın kemikleri bazı durumlarda beton kadar dayanıklıdır. Özellikle femur kemiği vücutta en güçlü kemiklerden biridir. Bu kemik bir ton ağırlığı kaldırma kapasitesine sahiptir. Şaşırtıcı değil mi? Kemiklerin bu kadar güçlü olmasının sırrı iç yapılarında gizlidir. Kemiklerin içinde sert bir dış katman ve yumuşak bir iç yapı bulunur. Bu yapı kemiklerin hem hafif hem de dayanıklı olmasını sağlar. Ayrıca kemikler sürekli olarak yenilenir. Yani zarar gördüklerinde kendilerini onarma yeteneğine sahiptirler. Peki kemiklerin gücünü artırmak için ne yapmalıyız? Düzenli egzersiz yapmak, kalsiyum ve D vitamini almak çok önemlidir. Bu şekilde kemiklerimizi güçlendirebiliriz. Unutmayın, güçlü kemikler sağlıklı bir yaşamın temelidir. Şimdi kemiklerinizin gücünü keşfetme zamanı.